Paralelkenarın alanı bu kadar. Şimdi sizlerle bununla ilgili alıştırmalar yapacağız. Yine bu alıştırmaları defterlerimize yazıp çözüyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. ABCD paralel kenarının alanı nedir diye sormuş bize. Şimdi paralel kenarın AB kenarı 10, AD kenarı 8, bir de şurada yüksekliği vermiş. İki kenarda belli ama hangisini kullanacağım? Bana şu yüksekliği verdiği için karşılıklı kenarlar eşitti. O zaman DC kenarımız da 10 santimetre. O zaman 5 santimetrelik yükseklik neye ait? DC kenarına ait. O zaman 10 santimetreyi kullanacağım. 10 çarpı o kenara ait yüksekliğim 5, 50 santimetre kareymiş ABCD'nin alanı. İkinci sorumuza bakalım. AD 15 santimetre, DC 10 santimetre. Bu sefer verilen yüksekliğim nereye ait? Yan kenara, yani BC kenarına ait. Karşılıklı kenarlar eşitti paralel kenarda. O zaman burası 15 santimetre. O halde ABCD paralel kenarının alanı kenar 15 çarpı yüksekliğimiz 6. O da ne yapar? 90 santimetre kare yaptı. <clears throat> Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda bu sefer alan belli. Kenarımız belli. Yüksekliği istiyor bizden. Alan neymiş? 56. Ben bu 56'yı nasıl bulurum? Kenarla o kenara ait yüksekliği çarparak, yani 8 ile H'yi çarptığımızda 56 çıkmış. 8 ile neyi çarparsam 56 yapar. 56'yı 8'e bölersek ne yaptı? 7 santimetre. O halde yüksekliğimiz 7 santimetredir diyoruz. Dördüncü soruda yine benzer bir soru. Yine alanımız belli. Bu sefer yüksekliğimiz belli. Yan kenarı istiyor. Zaten verilen yükseklik de yan kenara ait bir yükseklik. Yani burada BC kenarıyla o kenara ait yükseklik 6'yı çarpmış ve sonuç 30 çıkmış. 6 ile neyi çarparsam 30 yapar. Hemen 30'u 6'ya bölüyorum. 5 santimetreymiş BC kenarımız. <clears throat> Evet, alıştırmalarımıza devam ediyoruz. Yine bunları da defterlerimize yazıyoruz. Şimdi bir paralel kenarımız var. AB 12, BC 6, BC kenarına ait yüksekliğim 10 santimetre. DE diğer alt kenara ait yüksekliği istiyor bizden. <clears throat> Şimdi alan bu sefer belli değil. Alan belli olsa 12 belli, şu yüksekliği bulurum. Ama alanı bulabilir miyim? Evet. Yan kenarla yan kenara ait yükseklik belli. O zaman ben önce buradan ABCD paralel kenarın alanını hesaplarım.
ABCD paralel kenarın alanı. Yan kenarım 6 çarpı o kenara ait yüksekliğim 10. O da ne yapar? 60 santimetre kareymiş alan. Aynı 3. ve 4. soruda olduğu gibi alan belli, kenarım belli, yüksekliği istiyor. Çünkü alt kenarla yüksekliğin çarpımı da yine aynı alanı verecek bize. Alan değişmiyor. 12 ile o kenara ait yükseklik H'yi çarpmış ve sonuç 60 çıkmış. 12 ile neyi çarparsam 60 yapar. Hemen 60'ı 12'ye bölüyorum. Kaç defa? 5. O zaman yüksekliğimiz 5 santimetreymiş. <clears throat> Altıncı soruyla devam edelim. Paralel kenarın çevresi 80 santimetre ise diyor ABCD'nin alanını istiyor bizden. Hemen bakıyorum. Şimdi AB kenarı belli, alt kenar belli ama bu alt kenara ait yükseklik ortada yok. Hangi yükseklik belli burada? Yan kenara ait yükseklik. Yani ben bu yan kenarı BC kenarında bulursam eğer ben bu paralel kenarın alanını hesaplayabilirim. Onu da nereden bulacağım? Buradan. Çevresi 80 santimetre. Çevre neydi? Bütün kenarlarının toplamı. Paralel kenar neye benziyor demiştik en başta? Dikdörtgene. Karşılıklı kenarlar eşitti. Burası 22 ise burası da nedir? 22'dir. Öncelikle buradan başlayalım. 22 artı 22 ne yapacak buradan? 44 yapacak. Şu iki kenar 44. Çevreden şu 44'ü çıkarırsam geriye ne kalacak? 2 tane yan kenar kalacak. Çıkaralım. 80'den 44'ü çıkarıyorum. 6, 36 yaptı. İki tanesi 36 ise bir tanesini bulmak için 36'yı 2'ye bölersek ne yapar? 18 santimetre. Yan kenarı bulduk. Artık alanı hesaplayabiliriz. ABCD paralel kenarının alanı eşittir. Kenarımız 18 çarpı o kenara ait yüksekliğimiz 9 çarpalım. 9 kere 8 72 elde var. 7 9 kere 1 9 7 daha 16 162 santimetre kareymiş. 7. sorumuzda devam ediyoruz. <clears throat> 7. sorumuzda diyor ki KOR üçgenin alanı 36 santimetre kare ise paralel kenarın alanını istiyor. Üçgenin alanını öğrenmiştik. Üçgenin alanı belli. Üçgenin tabanı belli. O zaman önce ben buradan ne yaparım? Üçgenin yüksekliğini bulurum. Hemen şuradan üçgenin yüksekliğini çizelim. Karşı köşeden tabana indirilen dik doğru. H diyelim yüksekliğimiz. O zaman hemen başlayalım hesaplamaya.
Üçgenin tabanı 12'ymiş. Çarpı yüksekliği bilmiyoruz H bölü 2 eşittir kaçmış alan? 36. Bununla ilgili geçen hafta örnekler yapmıştık. Hemen ne yapıyoruz? 2'ye bölünmüş hali 36 diyoruz. Bölünmeseydi 36 çarpı 2 72 yaptı. 12 ile H'nin çarpımı 72'ymiş. 12 ile neyi çarparsak 72 yapar? 72'yi 12'ye bölüyorum. Ne yaptı? 6 santimetre. O zaman şuradaki yüksekliğimiz 6'ymış. Paralel kenarın alanını istiyor. Şimdi bu yükseklik aynı zamanda neyin yüksekliğidir? Paralel kenarın. Çünkü ne demiştik? Yüksekliği biz her yerden çizebiliriz. Burası da 6'dır. Burası da 6'dır. Şuradan çizeceğim bir yükseklik de gene nedir? 6 santimetredir. Paralel kenarın tabanına bakıyorum. Tabanı kaç santimetre burada? 12, 12 daha 24 santimetre tabanı. O halde bu paralel kenarın alanı tabanı 24 çarpı yüksekliği ne bulduk? 6. Çarpalım 6 kere 4 24, elde var 2, 6 kere 2 12, 2 daha 14, 144 santimetre kareymiş. 8. sorumuza bakalım. 8. sorumuzda bir paralel kenar var. Taralı bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi burada kareleri sayacağız. Hiç uzunluk yok. Birim kare diyorsa ya kareli ya da noktalı kağıt vardır zaten. Bir kere bu tarz sorularda şimdi taralı alana baktığımda taralı alan bildiğimiz herhangi bir şekilde bir kare, dikdörtgen, üçgen değil. Bu tür sorularda ne yapıyoruz? Önce büyük şeklin alanını buluyoruz. Sonra içi boş olan beyaz renkli şeklin alanını buluyoruz. Büyüğün içinden şu küçüğü çıkardığımda geriye ne kalacak? Taralı alan. Başlayalım. Büyük şeklimiz bir paralel kenar. Paralel kenarın alanıyla başlayalım. Neydi? Taban çarpı yüksekliktir. Paralel kenarın tabanı kaç birimmiş? Önce ona bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birim. Çarpı yükseklik. Hemen şuradan bir yükseklik çiziyorum. Yüksekliği kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. O zaman paralel kenarın alanı 60 birim kareymiş. Şimdi şurada bir küçük üçgen var beyaz renkli. O zaman üçgenin alanını bulacağım. Üçgenin alanı diyelim. Üçgenin alanı neydi? Kenar çarpı yükseklik bölü 2. Kenarı kaçmış? 1, 2, 3 birim. Çarpı yüksekliği 1, 2, 3 birim.
Hatta şunu şöyle yapalım. Tam çıksın sayımız. Şuradan alalım üçgenimizi. Yani 4 birim kare yapalım tabanını. Buçuklu sayılarla uğraşmayalım. Bölü 2. 4 kere 3 12 bölü 2 ne yaptı? 6 birim kare. O halde taralı alanı bulabiliriz artık. Taralı alan nedir? Büyük şeklin yani paralel kenarın içinden 60 birim kareydi. Üçgenin alanını çıkaracağız. 6'yı çıkardık. Ne yapar? 54 birim kare yapıyor.